Merhabalar dostlar. yirmi Haziran iki bin yirmi dörtte saat on beş kırk sekiz arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'den arkadaşlar bir sermaye artırım işlemi ilişkin bildirim geldi. Şimdi baktığım zaman aslında şirket için arkadaşlar küçük yatırımcı için güzel bir haber ama küçük yatırımcı anladığım kadarıyla bu haberi pek sevinmedi ki hisse bugün yüzde bir nokta otuz sekiz artıda kapattı. Onu söyleyeyim, neden küçük yatırımcı için güzel haber arkadaşlar. Bakın küçük yatırımcı en çok bedelsiz sermaye artırımını arkadaşlar çok sever. Bu da yönetim kurulu kararı. Ee, neden? Çünkü cebinden beş kuruş para çıkmıyor arkadaşlar. Sadece hissenin sayısı artıyor. Ee, yönetim kurulu arkadaşlar herhalde Kurban Bayramı'nda rüyasında gördü ki hemen bayram biter bitmez yirmi Haziran iki bin yirmi dörtte toplandılar. üç yüz yetmiş altı milyon iki yüz binlik sermaye arkadaşlar bir milyar doksan milyon dokuz yüz seksen bine çıkarma kararı aldı. Ve yüzde yüz doksan arkadaşlar bedelsiz, yani bir lotunuz varsa arkadaşlar iki nokta dokuz, toplam iki nokta dokuz lotunuz olacak. Bunun bir lotu kendinize ait, iki nokta dokuzun bir nokta dokuzu da arkadaşlar sermaye artırımından gelen, ama tabii toplam total paranız hiçbir şekilde değişmeyecek. Tabi bu ne yapacak? E, hissenin birim fiyatı düşerek aynı oranda arkadaşlar bu şekilde olacak. Hayırlısı olsun diyelim. Tabi bu daha yönetim kurulu karar aldı. Bununla ilgili genel kurula gidecek arkadaşlar. Genel kuruldan sonra arkasından hemen ne yapıyor? S P K başvurusu ilgili e, kurumlara başvurular yapılacak arkadaşlar. Onaylanacak da onaylanacak. Hayırlısı bakalım. Ama dediğim gibi arkadaşlar açıkçası ben bugün biraz daha artıda kapatmasını beklerdim. Çünkü neden küçük sermaye, küçük yatırımcı arkadaşlar sermaye arttırımını, bedelsiz sermaye arttırımını çok sevdiği için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.